Abim Adana'dan geldi. Gelip gitme parası kargodan daha ucuz. Kargolar yılbaşından sonra uçtu uçtu. Hepsi böyle. Kargolar uçtu. Abi sen Adana'dan kaç paraya geldin?
350.
350.
Evet.
Hatta şu anda baktık yarım saat sonraki otobüs birkaç tane 250 liraya var değil mi? Bedava.
Evet, 250 milyon.
Kargodan ucuz ya.
Kargodan ucuz.
Gerek sıfır makine alacak arkadaşlar, gerek tamir yaptıracak arkadaşlar. Otobüs fiyatları rekabetten dolayı mıdır nedir? Bayağı uygun yani. Kargolar çok pahalı. O sebeple kendiniz de gelebilirsiniz.
Yani ya bir de kargolar mesela gidiş geliş 10 günü buluyor. Ama kendi gelirse
Yo, geldi gitti bir iki, yani geldi bir iki gün yapıldı, bir iki gün gitti, bir iki gün.
ya 10 gün yani şimdi nerede bakın
Toplam 6 gün 7 günü bulabilir tabii toplam.
10 günü buluyor. Evet, en geç 10 gün.
Ama siz gelirseniz işimizi bırakırız, siz de ilgileniriz. Bugün senin olduğu gibi değil mi?
Evet, bir de yani Konya çok güzel yer. Hemen gelmiş olsun.
Şu leğeni kaldırdı, nasıl sıfır gibi yapmışız bir görelim inşallah. İnşallah. Şöyle bir bakalım, dur bak. Her açıdan bakalım. Şöyle bir incele bakalım. Nasıl yere koy, leğeni koy, leğeni koy. Makineye bir bak bakalım. Sıfırdan farkı var mı elhamdülillah?
Vallahi süper olmuş. Eline sağlık.
Maşallah.
Sıfır gibi olmuş. Şöyle hiç beklemiyordum o kadar yani.
Bildiğin sıfır, bildiğin. Bildiğin sıfır elhamdülillah. Evet. Evet. Adana'ya selam.
Evet.
Evet.